Şey düşünün, 1900'lü yılların başlarını düşünün. Henüz arz talep dengesinde talep çok yüksek, arz çok düşük. Dolayısıyla mesela siz bir araba almak istiyorsunuz ama araba almak için sıraya girmeniz lazım. Belki 6 ay bekliyorsunuz. İşte Ford Model T diye bir tane araba üretti 1910'lu yıllarda. Hala günümüzde en çok satan araba modeli. Model T 1918 yılında üretilmiş olması lazım. Dolayısıyla orada ürün ürettiğiniz zaman zaten satıyordu. Hani müşteri deneyimine falan gerek yok. Hatta Henry Ford'a şunu soruyorlar. Model T sadece siyah renkli üretiliyor. Diyorlar ki siz Model T'nin farklı bir rengini yapmak düşünüyor musunuz? Çünkü insanlar işte kırmızı, sarı, özellikle beyaz renk istiyorlar vesaire diye. Henry Ford diyor ki istediği renkte müşterilerimiz Model T'yi alabilirler, siyah olmak şartıyla. Yani resmen dalga geçiyor insanlara çünkü ürettiği her şeyi satabiliyor o dönemlerde. Sonrasında fiyatla rekabet başlıyor. Çünkü mesela arabadan devam edersek araba firmaları çoğalıyor. Daha çok firmalar araba üretmeye başlıyorlar. Üretim de arttıkça rekabet biraz daha kızışmaya başladığında ucuz olan daha çok satmaya başlıyor. Bir süre sonra özellikle mesela araba piyasasına Toyota'nın başlattığı 1980'li yıllarda toplam kalite yönetimi diye bir şey hayatımıza giriyor. Ve kaliteli, yani müşteriler hem kaliteli hem de ucuz ürün almak istiyorlar. Ve tabii bir süre sonra bunlar da taklit ediliyor. İşte bütün araba firmaları hem kaliteli hem ucuz araba üretmeye başlıyorlar. Yani şu an 50 bin lira paranız olsa belki 300 çeşit, 400 çeşit karar noktası olabilirsiniz araba almak için. Farklı markaların farklı modellerinde. Dolayısıyla artık günümüzde tek bir şey kalıyor geriye, deneyim. Aslında karar verirken biz deneyimimize ve duygularımıza göre karar veriyoruz. Neden o ve nasıl olduğunu bilimsel makaleleri birazdan anlatacağım. Dolayısıyla şirketler bu yüzden çok deneyime odaklanıyor. Bu yüzden işte Turkcell'de müşteri deneyimi departmanı var. Hatta genel müdür yardımcılığıydı son işte 2 ay öncesine kadar. 90 kişi çalışıyordu. Hala öyle. O yüzden işte Vodafone'da bu takımlar kuruluyor. İşte Yapı Kredi'de, işte Garanti Bankası'nda müşteri deneyimi takımları var.